Mutlu Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evlerimizden huzur, sofralarımızdan bereket eksik olmasın inşallah. Sofralarımızın vazgeçilmezi böyle tane tane bir pirinç pilavı tarifim var bugün sizler için. Üstelik saatler önceden öyle sıcak suyla, tuzlu suyla falan bekletmemize hiç gerek yok. Ve yanına çok yakışacak tam bir yaz yemeği, sebzeli ve tavuk etli bezelye yemeği tarifimi paylaşacağım bugün sizler için. İnşallah tariflerimi sizler de beğenir ve denersiniz. Detayları kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Öncelikle bir kilo bezelyeyi kabuklarından ayıklayıp tanelerini çıkartıyorum. Yıkamak için uygun bir kaba alıyorum. Burada tam bir kilo bezelye var arkadaşlar. Şimdi soğuk suyla iki üç kez yıkıyorum böyle hafif ovalayarak. Bir süzgeye aldım ve e, kenarda bekletiyorum. Şimdi yemeğimiz için dört beş adet orta boy domatese, yarım parça tavuk göğsü etine, bir tane orta boy havuç, patates ve soğana ihtiyacımız var. Kabuklarını soyup yıkadığım havuç ve patatesleri gördüğünüz gibi doğruyorum. Havuçları yarım ay şeklinde doğradım ben. Ve soğanı da yine yemeklik doğrayıp hazırlıyorum. Eğer soğan çok sevmiyorsanız daha az da kullanabilirsiniz. Yarım parça tavuk göğsü etini de küp küp doğrayarak yine hazırlıyorum. Kabukları soyulmuş dört beş tane e, olgun domatesi de ben el blenderı ile doğramayı tercih ettim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de. Şimdi e, tenceremi ocağa aldım. Kısık ateşte üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve yağ biraz ısınınca doğranmış soğanlarımı tencereme ilave ediyorum. Soğanları böyle biraz pembeleşene kadar kavurdum. Ve hemen e, küp küp doğradığım tavuk etlerini de tencereme ilave edip tavukların e, etlerin rengi böyle biraz beyazlaşana kadar kavurduktan sonra hemen üzerine domateslerini ilave ediyorum. Ve bu şekilde kapağını kapatıp dört beş dakika pişirmemiz gerekiyor. Domatesler böyle yumuşayana kadar. Şimdi bu aşamada arkadaşlar bir yemek kaşığı domates salçası ve bir baharat kaşığı orta acılıkta pul biber ilave ettikten sonra bezelye ve havuçlarımı tencereme ilave ettim. Tam o kısımda maalesef kameram kapalıymış. Lütfen kusura bakmayın.
E, havuç, bezelye, tavuk ve domateslerim altı yedi dakika kısık ateşte kavrulduktan sonra suyunu vermeye yakın önce patatesi ilave ettim tencereme ve bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra üzerini kapatacak kadar sıcak su ilave ediyorum. Patatesi en son ilave ettim çünkü en çabuk pişen sebze patates olduğu için ilk başta diğer sebzelerimle birlikte kavurmadım. Buna dikkat edelim. Şimdi yemeğimiz ocakta kaynarken biz de e, pilav yapmaya başlıyoruz. iki su bardağı pilavlık e, baldo pirinç kullandım ben. Ve böyle sıcak su ile hafif hareketlerle ovalayarak tamamen nişastasından arınana kadar yedi sekiz defa yıkadım. Yani önceden bence sıcak suyla falan hiç ıslatmaya gerek yok. Bol suyla yıkamamız bence yeterli geliyor arkadaşlar. Pilavı yapmak için tencereme beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar tel şehriyeyi biraz böyle kızarana kadar kavurduktan sonra suyunu süzdürdüğüm ve biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi böyle tane tane olmuş pirinçler suyunu çekmiş. Pirinçlerimi de ilave edip hemen üzerine iki baharat kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzunu hemen verelim ki pirinci tencereye ilave ettiğimizde pirinçlerimiz kavrulma aşamasında kırılmasın. Ve böyle yemek kaşığının ucu kadar da tereyağı ilave ettim. Tereyağı eğer seviyorsanız biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kısık ateşte böyle sürekli karıştırarak böyle pirinçler kaşıktan kendiliğinden tane tane düşene kadar yedi sekiz dakika böyle alttan üste harmanlayarak kavurma işlemini yapmamız gerekiyor. Yeteri kadar kavrulduktan sonra üzerine dört su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Her pirincin kalitesi aynı olmayabilir. Su kaldırma ölçüsü aynı olmayabilir. Yani her pirinç aynı miktarda suyu çekmeyebilir arkadaşlar. Ve her zaman aynı kalite pirinci kullanmıyorsanız suyunu mutlaka ilk başta az ilave edin. E, suyu çok olursa pirinç e, suyu çekmez ve pilavımız o zaman lapalaşır. Kaynamaya geçen pirinç pilavımın üzerine böyle derin dondurucudaki kemik sularından ilave edip kapağını kapattım. Hiç kapağını açmadan ve karıştırmadan suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirdim. Böyle küçük küçük hava boşlukları oluşması gerekiyor. İnşallah görünüyordur. Yani böyle göz göz olması gerekiyor. O zaman demek ki verdiğimiz su yeterli gelmiş demektir arkadaşlar. Ocağımın altını kapattım. Üzerine böyle yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. İsterseniz servis yaparken tabakların üzerine de e, dökerek karabiberi ilave edebilirsiniz o şekilde. Şimdi ocağımın altını kapatmıştım. Üzerine bir havlu kağıt e, ile kapatıp e, pilavımı demlenmeye bıraktım. Yemeğim bu arada kaynamaya devam ediyor. Suyunu, e, tuzunu, baharatlarını kontrol ediyorum. Taneleri pişip pişmediğini kontrol ediyorum.
Ve pilavım artık bir on on beş dakika sonra yeteri kadar demlendi. Artık servise hazır. Şimdi alttan üste şöyle, e, havalandırarak, yani ezmeden, e, karıştırmamız gerekiyor. Bu yağlı yağ alta geçtiği için böyle harmanlamamız gerekiyor yağsıyla birlikte. Yemeğim de pişti. Artık servise o da hazır. Kıvamı, rengi tam oldu ve kullandığım malzemeler birbirine tam orantılı oldu. Ve sebzelerimi sırayla, e, ilave ettiğim için hepsinin pişme derecesi de aynı oldu. İlk başta soğanını, e, tavuk etini, domateslerini biraz pişirdik. Üzerine salçasını ve baharatını ilave ettikten sonra bezelye ve havuçla bütün sebzelerimizi bir altı yedi dakika kavurma işlemine devam ettikten sonra üzerine suyunu ilave etmeden hemen önce doğranmış patatesimizi ilave edip kaynamaya bıraktık. Bu sıraya dikkat edersek bütün sebzelerimiz aynı eşit oranda pişecektir. Ve gördüğünüz gibi pilavım kaşıktan böyle çataldan tane tane düşüyor. Öyle sıcak suyla falan erkenden önceden hiç ıslatıp bekletmeye gerek yok. Sıcak suyla beklettiğimizde bence böyle haşlanmış gibi oluyor ve böyle, e, pirincin, e, tadı ve lezzeti kayboluyor diye düşünüyorum ben. Bir de bu şekilde deneyin. Önemli olan püf nokta sıcak suyla, bol suyla yıkamak arkadaşlar. Sebzeli, tavuk etli bezelye yemeğimin de son hali böyle. Gerçekten çok güzel oldu be tavuk etiyle de. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.